Benim anlattığım doğruydu.
Hayır, ben anlatabilir miyim lütfen?
Tamam, bir de sen anlat.
Bak şimdi, tam olarak şöyle oldu.
Az ye! Patlayacaksın az ye. Az ye patlayacaksın.
Anne Sude gelirse o yemesin diye hepsini yiyorum.
Aferin. Güzel fikir.
Gel beraber yiyelim.
Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim. O geline kalmasın o geline. O gelin yok mu?
Geldi.
Ay oğlum gelmiş. Ay oğlum gelmiş, oğluşum gelmiş. Hoş geldin.
Ee, biz Hatta'ya gitmiştik, sonra sana da geldik.
Ay canım benim. Sen hattaya mı gittin?
Hı?
Bununla mı gittin?
Bununla Hatta'ya gittik.
Bu kaka, e bok bu. Onunla gitme tamam mı annem?
Tamam.
Sen hattaya mı öğrendin?
Ben büyüdüm, şimdi de mama almaya gideceğim.
Oy oğlum. Hadi git al da gel, seni emzireyim sonra.
Oley meme!
Keşke daha önce haber verseydiniz.
Hazırlık mı yapardınız?
Yo, evde yokuz derdim. <laughs>
Ben gideyim o halde.
Gel. Gelmişsin artık otur.
Aa, kurabiye mi yaptınız?
He, orada zıkkımlan. Kızım dökmeden ye.
Bana mı dedin anne?
Hayır kızım sana söylüyorum, gelinim sen al.
<laughs> Bir an bana diyorsun sandım. <laughs>
Sus, bunda gülünecek bir şey yok.
Ee, biz gelinliğe karar verdik bu arada.
Bahane.
Ee, ben göstereyim isterseniz.
Ay hiç görmek istemiyorum gelinliğini ama göster hadi bari.
Ee, şöyle bir şey. Nasıl?
Bokum gibi.
Ya niye öyle diyorsunuz? O kadar emek harcadık seçerken.
Ya buna bir de emek mi verdin?
Evet.
İçeriden giyerdin bir şeyler.
Ama niye ya? Gelinlik giymeden evlilik olur mu?
Olmasın.
Ha.
Olsun diyen kim olmasın. Başka ne aldınız? Ne masraf yaptın göster.
Ee, şey küçük ev aletleri aldık.
Niye? Elin kolun yok mu? Elin kolun yok mu? Ne gerek vardı?
Ha, hayır yani bunların hepsi ihtiyaç ama.
Sinirim bozuldu. Bu kızın ne ihtiyacı? Düğünü nerede yapacaksınız?
Ee, şey şöyle göstereyim isterseniz.
Nerede yapacağınız düğünü?
Ee, şöyle güzel bir yer düşündük. Ee, evet çok ufaktan.
Deniz mi görüyor lan bu? Deniz mi görüyor lan?
Evet çok.
Atarım seni o denize.
Hayır hayır atmayın.
Vallahi atarım seni o denize.
Atmayın ama sonuçta bir kere evleniyoruz ya.
Orasını Allah bilir. Belki oğlum seni boşar, ikinciyi alır. O zaman anlı şanlı düğün yaparız.
Ya bana...
<laughs>
Ya bana niye böyle davranıyorsunuz? Ben sizden küçüğüm.
Ne? Sen bana yaşlı mı dedin?
Hayır anne moruk dedi.
Seni gibi.
Hayır, hayır.
Düğün yaptın.
Hayır. Gel.
Oo, ne oluyor burada ya?
Sonra da sen geldin işte.
Çüş!
İnanmıyorum anne, sen Sude'ye böyle mi davranıyorsun?
Hayır oğlum, ben böyle davranır mıyım kıza?
Sude ben sana görümcelik mi yapıyorum?
Hiç.
Ne oldu baba, niye ağlıyorsun?
Ya ben yok muyum ya?
Ben burada
Ya olur mu baba öyle şey? Varsın tabii ya.
Ben burada, ben burada yokmuşum gibi anlatıyorlar ama.
Evet. Hayır varsın, buradasın ya.
Ben burada oturuyorum.
Sen anlat da bir görsünler. Ne oldu burada?
Ne? Ben anlatayım da görün.
Anlat.
Şimdi bak, ben burada maç izliyordum, tamam mı? Kapı çaldı, Sude geldi. Aynen şöyle oldu bak.
Bu akşam iki dev kulübün karşılaşmasını izleyeceğiz sevgili futbol severler. Ev sahibi ekip yerini alıyor. Rakip sahaya çıkıyor.
Ekmek almayı unuttum.
Kırmızı kart. Erken bir veda e, rakip takım için.
Keşke haber verseydiniz.
Kaleci çaresiz, oyun şimdi devam ediyor.
Kurabiye yer misin?
Anneden şık hareket.
Ben diyetteyim.
Faul.
Ben yerim.
Şimdi takım arkadaşı geldi yardıma.
Ee, gelinliğe karar verdiniz mi?
Kaleciyle karşı karşıya.
Verdik.
Sert bir şut. Ve gol! Deplasman takımı bir sıfır öne geçti. Kaleci sadece bakıyor.
Bu biraz açık değil mi?
E o sade bir şey işte.
Aa yo ben beğendim.
İnanamıyorum, kendi kalesine. Kendi kalesine golünü attı, iki sıfır. Takım arkadaşına kızıyor şu anda.
Peki başka neler aldınız?
Su ısıtıcısı.
Kaynatacağız diyorsunuz yani.
Gol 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 gol! Enteresan gol sevinçleri var şu anda. Rakip takım hiç beklemediği yerden bir gol yedi.
Ee, eve baktınız mı? Nerede oturacaksınız?
Boğaz'da.
Nefis bir gol! Nefis bir gol, öne geçiyor. Umutlar tükeniyor.
Düğünü de orada yaparsın sen. Göster, göster.
Hızlı atağa çıkmak istiyorlar şu anda.
Göster.
Şu anda gole bir itiraz var. VAR'a gidildi.
Bence olmaz, hayır.
Gol iptal oldu.
Nasıl ya? Benim düğünüm ya, ben mi karar versem?
Allah.
Karşılaşma yeniden hız kazandı.
Allah Allah, parasını biz veriyoruz ya, biz mi karar versek? Muzaffer sen de bir şey söylesene.
Takım arkadaşlarından yardım istedi ama orada genelde Neymar olur. Ama Neymar yok. Genelde Neymar orada olurdu ama yok Neymar.
Bana bak.
Ne oldu?
Benim istediğim yerde yapacaksın. Ne demek sen? Düğün salonu nereden yapacağız?
Fena karıştı ortalık şu anda. Evet, bunlar yeşil sahada görmek istemediğimiz hareketler. Aa, çok, oo, çok sert, çok sert.
Ya bir yanını bırak.
Maç, maç ertelenebilir gibi duruyor. Enteresan hareketler var. Ve düdük çaldı. Maç bitti.
E baba sen yine yoktun.
Lan ben hakikaten yok muyum acaba ya?
Ne anladın da ne anlatıyorsun?
Varoluşsal problemler yaşıyorum.
Allah aşkına bir sus.
Ya abla kurban olayım sen anlat. Ne oldu şurada ya?
Tamam ben anlatayım. Tamam. Tam olarak şöyle oldu.
İskender, İskender. Tereyağlı yoğurtlu İskender.
Şşş! Kadın budu köfte.
Ha, fındık lahmacun.
Oh.
Kuru fasulye pilav.
Sütlü Nuriye.
Ah Adana kebap.
İçli köfte.
Barbunya pilaki.
Kurabiye yiyeyim bari.
Hünkâr beğendi.
İmam bayıldı.
Bici bici.
Tantuni.
Portakallı Pekin ördeği.
Dolma.
Sarma.
Dilber dudağı.
Hanım göbeği.
Kol böreği.
Analı kızlı.
Ah! Ne diyeceğim?
Menemen.
Şırdan. Çükündür. Rosmi mantısı.
Oo, öyle de denir mi?
Oo ne oluyor burada ya?
Sonra da sen geldin, çok açım. Çok açım. Çok açım anne.
Gerizekalı.
Tamam abla tamam ben anladım.
Ya.
Kızım bunları niye getirdin bize ya?
Aman ya.
Canım çekiyor.
Salak.
Tamam ablacığım anladım ben. Baba sen istersen ablamı mutfağa götür, o biraz acıkmış.
Oh Allah razı olsun.
Biz de geliyoruz şimdi.
Tamam.
Kızım senin hamileliğin kaymağını da ben yiyorum. Gel mutfağa.
Ha baba kaymak.
Git artık git.
Evet kızım, mutfakta kaymak, evet.
Anneciğim, Sudeciğim niye böyle yapıyorsunuz ya?
O baş.
Hayır o başlattı.
Ya hala çocuk gibisiniz ya. Anne, ne senin anlattığın gibi benim boynumda tasma var. Sude ne de senin anlattığın gibi ben ana kuzusuyum, tamam mı? Ben ikinizi de çok seviyorum. Ne olur siz de birbirinizi sevseniz, biraz daha birbirinize saygılı olsanız ölür müsünüz?
Haklısın.
Sen dokuza gel besle büyü.
Anne.
Tamam, tamam. Tamam özür dilerim, benim hatam. Özür dilerim.
Ee, ben de size biraz saygısızlık ettim. Ben de özür dilerim.
Ay kızım kusura bakma, ben hiç ayrı kalmadım Alper'den. Sen böyle birden gelince hayatına.
Onu çalmış gibi oldum değil mi?
Evet.
Bak ya.
Anne ne?
Tamam. Tamam. Bak canım, ben kaynanamdan çok çektim. Vallahi sana aynısını yapmak niyetinde değilim. Ben böyle heyecanlıyım, bir de ilk oluyor diye. Söz siz nasıl isterseniz her şey öyle olsun. Ben de sonuna kadar destek olacağım, tamam mı?
Teşekkürler anneciğim.
Annemi, gel seni buraya geleyim. Anne beni bana.
Tamam hallettiyseniz hadi yemeğe geçelim. Ben de ölüyorum artık.
Ay bunun da aklı fikri yemekte ya.
Ay sen bunu küçükken görseydin balon gibiydin ha böyle. Tabii canım.
Gerçekten mi?
Anne gösterme.
O ilk gördüğün kişi var ya aynı öyleydi. Bu kadar.
Nasıl?
Kafamdakini söyledim.
O fotoğrafları gösterme anne.
Ay dur sen sünnet fotoğraflarını gördün mü?
Hayır görmedim.
Gel gel.
Ya anne gösterme onları.
Hepsi gel gel.
Anne onları gösterme.
Başlıyor şimdi mutfakta.